Değerli takipçiler, çamaşır makineniz sıkma yapmıyor, sulu bırakıyor, yüksek sıkmaya geçemiyorsa bakın servislerin çoğu yaptığı hatayı size burada açıklıyorum. Çamaşır makineniz eğer suyu boşaltıyor, kazan bir sağa bir sola dönüyor, burası sıfır bir dakikada takılı kalıyorsa, sürekli sağ sol yapıyorsa arkadaşlar, sıkmadan çıkarıyorsa makinenizin bakması, bakmanız gereken iki tane sebebi: bir, ısıtıp ısıtmadığı, resistansın sağlam olup olmadığı, ama yüzde doksanda Bosch Siemens Profilo makinalarda arkadaşlar motorun üzerinde bir tane tako var. Yaklaşalım, motorun üzerindeki takoyu görelim. Bakın burada takomuz var bir tane. Bu, bu makinamızın motoru. Şu takomuz, yani hız kartımız, bu makinenin yüksek hızla sıkmasını ayarlıyor arkadaşlar. Bu kart arızalı olduğu zaman sizler çamaşırlarınızı ıslak alıyorsunuz. Eğer ki çamaşırlarınız ıslak çıkıyorsa bu parçayı ayrı buradaki iki tane yıldız vidadan ya da tork vidayı sökerek çıkarıp alıp takabiliyorsunuz. Sorunu ortadan kaldırabiliyorsunuz. Videomuzun uzun versiyonu YouTube kanalımızda yayında. İyi seyirler.